Evet arkadaşlar, şimdi nasıl nişan alacağım onu göstereceğim size. Şimdi ne yaptım? Tabancamı elime aldım. Şu elimi şöyle geriyordum hatırlayın. Ve bu boşluğa elimi şöyle güzelce oturtturuyordum değil mi arkadaşlar? Bakın hiç boşluk kalmadı. Güzelce elim oturdu. Ama parmağım nerede? Tetik korkuluğunda. Çünkü ateş etmeye karar vermedim henüz. Sonra ne yapacağım arkadaşlar? Sol elimin şu etli kısmını ne yapacağım? Bu boşluğa hafif elimi aşağıya görecek şekilde oturtturacağım ve güzelce kavrayacağım. Ne çok sıkacağım ne çok gevşek bırakacağım. Hani böyle tatlı sert dedikleri bir şey var arkadaşlar. Aynı onun gibi. Ondan sonra ne yapacağım? Nişan alacağım. Nasıl nişan alacağım? Ellerim düz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ayaklarımı da omuz genişliğinde açtım. Düz bir şekilde duruyorum. Bakın direkt kaldırdım arkadaşlar. Gördünüz mü? Hiç kolumu bükmüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt kaldırıyorum. Ne yapacağım? Kendimi geriye doğru yatırmıyorum. Öne doğru da çok eğmiyorum. Düz duruyorum arkadaşlar. Durabildiğiniz kadar düz durun. Çok duramıyorsanız hafif kendinizi öne doğru verebilirsiniz. Daha sonra ne yapacağım? Göz, gez ve arpacık. Değil mi? Nişan alacağım. Hedefi nasıl görmem gerekiyor nişan aldığım zaman? Bulanık görmem lazım. Yani flu görmem lazım. Ne yapacağım arkadaşlar? Şimdi doldur kapa dendi. Şarjör boş olduğu için çıkardım. Doldur kapa dendi. Ne yapacağım arkadaşlar? Çektim ve bıraktım. Aldı.